Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep. Yeni bir eFootball 24 mobil videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni gelen Süper Lig paketinden top açılımı yapacağız. Gerçekten beklenen oyuncuların içinde olduğu bir paket geldi diyebiliriz. Şöyle hem paketi inceleyelim hem de yorumlayalım arkadaşlar. Tümünü gör dedik. Fenerbahçe ve Galatasaray'dan 3'er, Trabzonspor ve Adana Demir'den 2'şer, bir tane de Pendikspor'dan oyuncu var arkadaşlar. Fenerbahçe'den gelen isimler Szymański, Becao ve Tadic arkadaşlar. Bir Fenerli olarak gerçekten benim de beklediğim isimler arasındaydı Szymański ve Tadic. Galatasaray'dan da Lucas Torreira, Nelson ve Muslera. Nelson'un yerine bence bir hücum oyuncusu düşünülebilirdi. Zaha olabilirdi, Icardi olabilirdi. Ama onun yerine Nelson gelmiş. Nelson'un yerine aslında Davinson Sanchez gelse daha iyi olurdu. Çünkü Sanchez Nelson'a oranla daha fazla forma şansı buluyor Galatasaray'da. Pendikspor'un sol beki Nuno diyelim. Nuno Sequeira sanırım, tam olarak ismini de doğru telaffuz edememiş olabilirim. Şöyle geri gelelim. Trabzonspor'dan da arkadaşlar Abdülkadir Ömür ve Onuachu var. Onuachu da gerçekten ligin bug'ı denilebilecek profilde bir oyuncu. Hem uzun boylu hem fizikli, sırtı dönük oyunu çok güzel oynayabilen bir oyuncu. Adana Demirspor'dan da Luis Nani ve Emre Akbaba var. Nani yerine aslında Yusuf Sarı tercih edilebilirdi. Daha formda bir oyuncu. Ama Nani'yi tercih etmişler. Burada arkadaşlar istediğim oyuncular Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'daki oyuncular, toplamda 3, 6, 8 oyuncu istiyorum. Diğerleri sona kalsa da olur. Şöyle ilk topumuzla başlayalım bakalım. Bismillah diyelim. Bakalım ilk topta kim gelecek? Büyük ihtimalle Galatasaray veya Fener'den bir oyuncu gelir diye düşünüyorum. Bakalım. Muslera geldi. 1 numara Fernando Muslera, Galatasaray'ın kaptanı. Şöyle animasyonlar falan da gerçekten hoş arkadaşlar. Şöyle hiç bekletmeden arkadaşlar ikinci topla da direkt anlaştık bakalım. Az önce stadın üstünde böyle konfeti, havai fişek tarzı bir şey yanıyordu. Şimdi yanmıyor. Acaba alt sıralardan bir oyuncu mu geliyor öyle olunca? 30 numara Adana Demirspor'dan Luis Nani geldi. Şöyle onu da atlayalım hızlıca arkadaşlar. Şöyle 3. topumuzda da 3 iptal yapalım. 4. de anlaşalım bakalım. Bu sefer nedense bir Fener'den veya Trabzon'dan oyuncu gelecek gibi hissediyorum.
Bakalım kim geliyor? Onuachu geldi Trabzonspor'dan. Onuachu'nun da yüzünü eklemişler oyuna. Onu da atlayalım hızlıca arkadaşlar. Bu dördüncü topumuz sanırsam. Artık üst sıralardan bir tane oyuncu gelsin. En üstten hiç oyuncu bulmamışız. Oradan bir tane oyuncu bulalım bakalım. Evet, burada bakın konfeti gibi bir şeyler yanıyor arkadaşlar. Acaba bunlar yandığında üst sıralardan yüksek seviyeli bir oyuncu falan mı geliyor? Henüz tam olarak bunun taktiğini çözemedik. Ve paketin ilk sırasındaki isim Fenerbahçeli Sebastian Szymański. Bunun da çok benzetmişler gerçekten. Şöyle onu da atlayalım hızlıca arkadaşlar. Şu ana kadar bir Adana Demirspor'dan Nani'yi bulduk. İstemediğimiz oyuncu. Onun dışında gayet iyi ilerliyoruz. Şöyle bakalım. Anlaştık bakalım ikincide. Bakalım kim geliyor? Fenerbahçe'den 50 numara stoper Rodrigo Becao geldi. Yine üst sıralardan bir oyuncu bulduk. O da iyi bir stoper arkadaşlar. Tabii sakatlık yaşıyor şu anda, oynayamıyor. Bir de arkadaşlar şuradan açmak istiyorum. Bir de buradan taktik deneyelim bakalım. Sizler buradan top açılımı yaptınız mı arkadaşlar? Yaptıysanız kimleri buldunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 10 numara Abdülkadir Ömür geldi. Biraz benzetmeye çalışmışlar ama Abdülkadir Ömür'ün tabii saçları daha uzun. Şöyle atlayalım. Pakette artık bakalım kaç oyuncu kaldı. 5 tane oyuncu kaldı arkadaşlar. İkisini istemiyoruz. Galatasaray'dan bir oyuncu gelir gibi hissediyorum nedense şu anda. Şöyle bir anlaştık bakalım. Ve Galatasaray'dan 34 numara Lucas Torreira, namı değer Atom Karınca. Gerçekten çok çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Atla dedik. Acaba Galatasaray'dan full özel kart kadro yapabiliriz belki ya. Eksiklerimizin hangi bölgelerden de tam hatırlamıyorum ama bir bakalım, top açılımı bittikten sonra kadrolarda da bir oynama yaparız. Yeni oyuncularımızı ekleriz kadrolara. Acaba sona kim kalacak ya? İstemediğimiz oyuncu gelirse onu da merak ediyorum. Belki bu kısımları biraz kırparım arkadaşlar. Tam oyuncuların geldiği kısmı eklerim. Sıkılmamanız adına.
Adana Demirspor'dan Emre Akbaba geldi. Şöyle onu da atlayalım. Kaldı 3 oyuncumuz. Yani içimden bir ses Tadic sona kalacak gibi geliyor bana. Bakalım bu top açılımı zaten belirler. Galatasaray'dan bir oyuncu gelirse Tadic sona kalmaz diye düşünüyorum. Evet, havai fişekler yanıyor stadın üst kısmında yine. Sanırım yukarılardan bir oyuncu verecek. Ve Dušan Tadic. Galiba üst kısımdaki o havai fişekler yanınca arkadaşlar yüksek seviyeli bir oyuncu veriyor. Yani şu ana kadar öyle düşünüyorum en azından. Son iki oyuncu, yani Nelson'u ver. Pendik Sporlu oyuncu gelmesin, sona kalsın. Nelson'a bir tıklayalım arkadaşlar. Özelliklerine falan bakalım. Şöyle geri geldik. Buradan iptal yaptım. Buradan direkt açacağım ya. Bakalım artık şansa. Yine o havai fişekler yanıyor. Nelson gelirse arkadaşlar demek ki yüksek seviyeli oyuncular geldiğinde bu havai fişek yanıyor olacak. Ve evet, Nelson geldi. Yani artık ben öyle algıladım arkadaşlar. O havai fişekler yanınca yüksek seviyeli oyuncular geliyor gibi hissediyorum ben. Yani oyun bize onu belirtiyor sanırım. Nelson'un da çok gerçekçi yapmışlar gerçekten. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Çıkardığımız oyuncuları da bir kadromuza ekleyelim. Biliyorsunuz özel kart kadrolarımız var. Şöyle Tadic'i diğer kartıyla bir değiştirelim. Bu Fenerbahçe kadromuz. Bekao'yu şöyle alalım. Szymański'yi de böyle değiştirdiğimizde sadece Djiku ve Osayi Samuel standart kart arkadaşlar. Yedeklerimizde de zaten Cengiz, Miguel Crespo ve Batshuayi bulunuyor. Şimdi Galatasaray kadrosuna bir geçiş yapalım. O Galatasaray'da sanırım kadroyu kurduk arkadaşlar. Nelson'u şöyle yapalım. Nelson'u şuraya alalım. Aa, diğer kartıyla bir değiştirelim <laughs> öncesinde. Neredeymiş? Şöyle Nelson'u alalım. Bakalım kim vardı? Torreira'yı da şöyle alalım. Hatta Torreira'yı direkt 11 oynatalım. Onun dışında Muslera var. Evet, Muslera'yı da diğer kartıyla değiştirelim. Yedeklerimizde kim varmış? Oliveira ve Barış Alper var özel kart olarak. Onun dışında arkadaşlar ilk 11'imiz full renkli kart oldu. Özel kart oyunculardan kurulu bir Galatasaray kadromuz var. Gerçekten de göze hoş gelen bir kadro oldu. Beşiktaş'tan zaten oyuncu yoktu. Beşiktaş'tan aslında niye oyuncu getirmemişler onu da anlamadım hiç. Şu Trabzonspor'a bir geçelim. Burada Abdülkadir Ömür'ü sağ atalım. Onu açıyor, ileriye alalım. Buradan da 6 tane özel kart oyuncumuz var. Zaten diğeri de arkadaşlar şöyle Süper Lig karması olan bir kadromuz vardı.
Burada da yüksek seviyeli oyuncuları diğerleriyle değiştiririz arkadaşlar. Güzel bir top açılımı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Toplamda 1000 eFootball parası harcadık ve istediğimiz bütün oyuncuları da bulduk. Umarım izlerken keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.